Nisa, çikolatanın güzelliğine bak. Bu ne? Noel Baba mı?
Christmas.
Noel Baba, evet. Başka ne var? Ne kadarmış fiyatı? 190 TL. Bak burada da var Nisa, bak.
Araba var.
150 TL'ye böyle çikolatalar var. Küçük küçük.
Arkadaşlar araba var değişik.
Bakayım bir. Araba çikolata o ne kadarmış? Yazıyor mu üstünde?
Yok gel. Bunlar arkadaşlar şurada.
Arkadaşlara fikir olsun. Neredeymiş? Heh, 380 TL. Araba şeklinde çikolata.
Arkadaşlar içinde şöyle şöyle çikolatalar var.
Evet, içi de böyleymiş. Çok değişik şeyler var değil mi Nisa? Bak. Şu karşıya bakalım mı Nisa? Şuradan belki alın.
Arkadaşlar.
Kurabiye mi o? Nisa kurabiye. Ev şeklinde kurabiye var. Baksana. Noel Baba. Çok iyi değil mi?
Koca bir çikolata. Kafam kadar.
Evet ama bunun tadı güzel olmuyor. Geçen sene almıştık ve ben hiç beğenmedim. Bak burada da var.
Kafam kadar arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
<laughs>
Kafamı da geçiyor buramı.
Bak burada da var Nisa, bak karşıya. Bunlar ne?
Bunun içinde kurabiyeler var.
Bunun için kurabiyeler var. Sen seviyor musun? Geçen sene sevmemiştin aldığımızda.
Yok, ben böyle şeyler bilmediğimiz şeyleri yemeyiz.
Bilmediğimiz şeyler. Kurabiyeler nasıl?
Bunun içinde gene çikolata var.
Bunlar da evet çikolata. Şurada var bak Nisa. Kurabiyelere bakalım. Burada bak ev şeklinde kurabiyeler var. Alalım mı? İster misin? Ama sever misin bilmiyorum.
Yani bilmediğim şeyleri alayım.
Baksana ne güzel yapmışlar. Güzel değil mi? İster misin almayı? Tamam hadi o zaman. <laughs>